Kıymetli velilerim, bugün ikinci günü, haftanın ikinci gününde, 22. haftanın ikinci gününde sizlerle birlikteyiz. Kimler kimler burada şöyle bakalım isimlere bakarken size bir haberim var çocuklar. Bugün bir misafirimiz var yanımda. Canlı yayın konuğumuz benim biricik yeğenim Yiğit. Dikte çalışmalarında ismini bol bol kullanıyorduk. Hatırlıyor musunuz çocuklar? Dikte çalışmalarında bol bol Yiğit yazıyorduk. İçinde yumuşak G olduğu için biraz zor yazılan bir çalışmaydı. Evet çocuklar, ders başladı. Herkes yerli yerine gelsin. Şimdi Yiğit'ciğim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, <laughs> sağ ol, teşekkür ederim. Çocuklar, Yiğit benim yeğenim, lise 1'e gidiyor şu anda, değil mi Yiğit? Doğru mu söyledim?
Evet, lisedeyim şu an. 9. sınıfa gidiyorum lisede.
Evet.
Şu an yani okuyoruz biz de sizin gibi.
Evet, benim öğrencilerim ağırlıklı olarak 1. ve 2. sınıf Yiğit'ciğim. Ara ara öğrencilerimi de davet edeceğim. Çocuklar, sizleri de böyle canlı yayınlara, bu pandemi bitsin davet edeceğim. Birlikte hem sohbet edeceğiz hem canlı yayını gerçekleştireceğiz. Peki Yiğit, öğrencilerimiz toparlanırken 1. sınıf öğrencilerimize, kardeşlerine, mini mini birlere ne tavsiye edersin?
Bence öncelikle yaptığı her işte öğrenciler kendilerine güvenmeli. Güven çok önemli.
Evet.
Her şeyin başı güvenden geçer. Sonra kendilerine bir hedef belirlemeleri lazım.
Benim öğrencilerimin hedefi okuma yazmayı öğrenmek. Bu seneki hedefleri bu. Bu hedefi gerçekleştirdik, okumayı hallettik ama yazmada biraz zorlanıyoruz. Öğrencilerimiz yazı yazarken zorlanıyor. Bunun için de önümüzdeki haftalarda bol bol dikte çalışması yapacağız öğrencilerimizle birlikte. Evet çocuklar, şimdi bugün sizlerle ne yapacağız? Ben Telegram üzerinden sizinle metni paylaşmıştım. Hatırlıyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, Telegram üzerinden metnimizi paylaşmıştık. Dersimiz başlıyor. Herkes arkasına yaslansın. Yiğit bugün bizimle birlikte olacak derste. Yiğit, yorumları bugün sen oku, olur mu?
Tamam, ben okuyayım.
Evet, metnimiz geliyor şimdi. Metnimiz Pamuk Kedim. Evet, Pamuk Kedim metnini sizlerle birlikte okuyacağız. Telegram üzerinden paylaştığım için önceden okumuş olmanız gerekiyor. Telegram'dan takip eden öğrencilerim bunları önceden görüyorlar, biliyorlar ve takip edip okuyorlar. Hadi bakalım. Pamuğu kucağıma aldım. Mahallemizdeki veterinere götürdüm. Veterinerin ağzını açmasını, bedenine dokunmasına karşı çıkmıyordu. Ağlıyordum. Kedimi üzdüğüm için kendime kızıyordum. Eve döndük, hapını ezdim, sütüne karıştırdım. Birkaç damla sütü güçlükle yutabildi. O gece pamuğu yatağıma aldım, ona masallar anlattım. Kuyruğunu sallayarak dinledi beni. Mırıl mırıl sesler çıkararak uyudu. Evet çocuklar, kısa bir metin paylaştım bugün sizlerle birlikte. Şimdi artık sizler metni çok güzel okuyabiliyorsunuz. Daha sonra sorular gelecek size. Siz de sorulara cevaplar vereceksiniz. Ama bir kere daha hızlıca bir okuyalım.
Hazır mıyız çocuklar? Dikkat edin, Pamuk özel isim olduğu için kesme işaretiyle ayrılmış. Pamuğu kucağıma aldım. Mahallemizdeki veterinere götürdüm. Veterinerin ağzını açmasını, bedenine dokunmasına karşı çıkmıyordu. Ağlıyordum. Kedimi üzdüğüm için kendime kızıyordum. Eve döndük. Hapını ezdim, sütüne karıştırdım. Birkaç damla sütü güçlükle yutabildi. O gece Pamuğu yatağıma aldım. Ona masallar anlattım. Kuyruğunu sallayarak dinledi beni. Mırıl mırıl sesler çıkararak uyudu diyor. Haydi çocuklar, şimdi birinci soru geliyor. Sahibi Pamuğu nereye götürmüştü? Şöyle bir cevaplara bakalım. Yiğit, doğru cevabı veren öğrencilerime ismini okuyabilirsin. Yüksek sesle öğrencilerin ismini okuyabilirsin. Kimler kimler? Evet çocuklar.
Emir Mert veteriner demiş. Doğru. Nisanur B demiş. A demişler.
Evet.
Ebrar A demiş.
Sadece öğrencilerin ismini de okuyabilirsin.
Nisanur, Deniz, Selim, Orhan, Esra, Fatma, Batu, Selim, Mikail.
Doğru cevap verenlerin. Bravo çocuklar. Tabii ki birinci sorunun cevabı A olacaktı. Yani Pamuğu hayvanlar hastalandığında nereye gider? Veterinere gider tabii ki de. Dolayısıyla bu hastamız, bu kedimiz Pamuk da veterinere gitmiş. Peki gece olunca Pamuk nerede yatmış çocuklar? Haydi bakalım, az önceki metni dikkatli dinleyen öğrencilerim bu soruyu da kolaylıkla cevaplayacaklardır. Gece olunca Pamuk nerede yattı acaba? Cevaplar geliyor şimdi. Bakalım Toprak, Ilgaz, Orhan, Elisa, Emine, Şevval, Zümra, Elisa, Miray. Aferin çocuklar sizlere. Tebrik ediyorum, müthişsiniz. Yiğit, görüyor musun öğrencilerimi ne kadar zekiler?
Gerçekten çok zekiler.
Çocuklar, bir sonraki dersimizde matematikte gösterin kendinizi. Ben sizden çok güzel bahsettim. Benim öğrencilerim harika dedim. Evet, aynen öylesiniz. Sizlerle gurur duyuyoruz her zaman olduğu gibi. Peki çocuklar, gece olunca Pamuk nerede yattı diye bir soru sorduk. Gelsin cevaplar. Öğrencilerin isimlerini okuyabiliriz.
Kayra, Esra, Göktuğ, Yaren, Esra, Hacer, Deniz.
Esra da buradaymış. Nerede yatmış peki çocuklar? Tabii ki de öğrencilerimin çoğunun cevap verdiği gibi. Bakalım nerede yatmış? C şıkkı, yani yatakta yatmış tabii ki. Veterinerde yatmamış, yerde de yatmamış. Zaten hasta iyice hasta olur. Yatakta yatmış tabii ki de. Peki Pamuk masalı nasıl dinlemiş çocuklar? Hadi bakalım, metni hatırlıyor muyuz? Çocuklar artık okumayı biliyorsunuz ama okuduğunu anlayabilmek işte asıl mesele bu. Bunun için de Telegram üzerinden gönderdiğim metinleri en az 3 kere okumanızda fayda var. Pamuk masalı nasıl dinlemiş? Hadi bakalım cevaplar gelsin. Mırıl mırıl sesler çıkararak mı? Kuyruğunu sallayarak mı? Ağlayarak mı? Nasıl dinlemiş acaba? Hatırlıyor musunuz çocuklar cevabı? Çoğu öğrencim çok fazla cevap, farklı cevap var. Bir ipucu verelim o zaman değil mi Yiğit'ciğim öğrencilerimize?
Evet, bence de.
Şöyle metne bir kısa dönelim. Ona masallar anlattım diyor. Evet, okumayı biliyorsunuz çocuklar. Nasıl dinlemiş acaba? Bakın kırmızıyla da çizdim. İpucunu da verdim size.
Nasıl dinlemiş acaba Pamuk? Hadi artık cevaplayabiliriz. Tabii ki de B şıkkı. Kuyruğunu sallayarak demiş Elisa, Esra, Volkan, Selim, Serhat, Deniz. Harikasınız çocuklar. Evet, şimdi derin bir nefes alalım. Herkes derin bir nefes alsın. Yoklama almayı unuttuk Yiğit. Biz nasıl yoklama alıyoruz biliyor musun?
Aa,
Herkes beğen butonuna basıyor ve ben öğrencilerimin burada olduğunu anlıyorum. Şimdi herkes beğen butonuna bassın. Kaç tane öğrencimiz bizi takip ediyor görmüş olalım. Peki çocuklar, hazır mıyız? Bir sonraki çalışma için. Geliyor. Şimdi size cümleler verdim burada. Bu cümleler içerisinde bazı kelimeleri gördüğünüz gibi işaretledim. Peki siz ne yapacaksınız? İşaretlemiş olduğum kelimelerin eş anlamlılarını bulmaya çalışacağız. Birinci kelime, Yiğit'ciğim okur musun birinci cümleyi bize?
birinci cümle. Yaşlı adam parkta yavaş yavaş yürüyordu.
Yaşlı adam parkta yavaş yavaş yürüyordu cümlesinde yaşlı kelimesinin yerine hangi kelimeyi kullanırsam anlam değişmez. Yani yaşlı yerine ne söylersem yine aynı anlam olur. Gelsin cevaplar bakalım. Serhat, Emine Şevval, Orhan, harikasınız çocuklar. Yiğit bugün misafirimiz, yeğenim, benim yeğenim Yiğit. Kendisi liseye gidiyor şu anda. Sizleri de ara ara böyle misafir edeceğim derslerimize. Birlikte hem sohbet edeceğiz hem derslerimizi yapacağız ilerleyen zamanlarda. Yaşlının eş anlamlısı Yiğit, sen söyle bize.
İhtiyar.
İhtiyar tabii ki de çocuklar, bunu unutmayın, çok karşınıza çıkar. Yaşlıyla aynı anlama gelen kelime ihtiyardır. Hadi bakalım. Akşam size misafir geldi mi? Çocuklar, Yiğitler şu anda bizim misafirimiz. Ben Yiğit'e misafir yerine hangi kelimeyi kullanırsam aynı şeyi ifade etmiş olurum. Yani misafirin eş anlamlısını soruyorum sizlere çocuklar. Ben konuşurken zaten cevaplar yağmaya başlamış. Yiğit'ciğim görüyor musun?
Evet, herkes neredeyse doğru cevap veriyor.
Kimler kimler doğru cevapları göndermiş bir bakalım. İsminizi büyük harflerle yazın çocuklar. Reşat, Eray, Göktuğ, Hira, Fatma, Miray, Derin, harikası. Aa, Derin de buradaymış. Esra merhabalar. Hepinize merhabalar çocuklar. Tabii ki de misafirin eş anlamlısı nedir Yiğit'ciğim?
Konuk.
Konuktur tabii ki. Gelelim üçüncüye çocuklar. Bu çok karışan bir şey. Lütfen bunu çok dikkatli dinleyin. Sonbahar mevsiminde yapraklar dökülmeye başlar diyor. Sonbaharın eş anlamlısını birçok öğrenci bilmez. Neden bilmez? Çünkü bilmiyorlar, yani öğrenmemişler veya hep bu daha çok kullanılıyor. Yani sonbahar daha çok kullanılıyor. Peki sonbahar yerine biz ne kullanırsak dedim ama bizim öğrencilerimizin yine maşallahı var her zaman olduğu gibi. Hatta bunun şarkısı da var çocuklar. Söyleyeyim mi biraz size? Güz gülleri gibiyim.
Evet çocuklar, sonbahar yerine güz kelimesi de kullanır. Unutmayın diye bakın artık size şarkılar bile söylüyorum. Çünkü eğitim hayatınız boyunca çok fazla karşınıza çıkacak sonbahar kelimesinin eş anlamlısı yani güz. Peki yine çok karşınıza çıkan bir kelime. Geçen sene okumayı bilmiyordum derken burada sene kelimesi yerine çocuklar kelimenin eş anlamlısı da sözcüktür bu arada, onu da söyleyelim. Bazı sorularda sözcük der, bazı sorularda kelime der. Aynı anlama gelir. Sene kelimesi yerine hangi kelimeyi, hangi sözcüğü kullanırsam anlam değişmez. Şöyle bakıyorum cevaplara. Evet, şu anda 123 tane öğrencimiz canlı canlı takip ediyor bizleri. Tabii ki bu bizim rekorumuz değil. Rekorumuz 400 öğrenciydi, biliyor musun Yiğit?
Aa, gerçekten mi?
Evet, biz öğrencilerimizle sene ara tatillerde özellikle ders yaptığımızda 400 kişiyle 440 kişiyle yapıyoruz. Daha sonra izleyenlerle bu sayı 2000'e, 3000'e hatta 15.000'e ulaşan derslerimiz var. Öğrencilerimizi çok seviyoruz birlikte. Çok güzel şeyler başardık biz sene boyunca. Sen de takip ediyordun herhalde bizim kanalımızı.
Evet, ben de takip ediyorum. Çok seviyorum seyretmeyi.
Ara ara yorumlarını görüyorum çünkü senin de. Instagram'dan takip ediyor musun?
Instagram'dan da takip ediyorum.
Harikasın sen. Peki çocuklar, devam ediyoruz şimdi. Sene kelimesinin eş anlamlısı neymiş? Geliyor cevaplar. Yıl tabii ki de çocuklar, sene ve yıl. Yani 365 güne denk geliyor bir yıl. Sene ve yıl eş anlamlı. Çocuklar artık bunu bilmeniz lazım. Ne o? Öğretmen kelimesi. Öğretmen kelimesiyle eş anlamlı olan kelimeyi biliyor musunuz? Hadi bakalım. Öğretmenle aynı anlama gelen kelime. Evet, öğretmenin de eş anlamlısı var. Hatta öğrencinin de var. Öğretmenle eş anlamlı aynı anlama gelen kelimeye biz muallim diyoruz. Evet, doğru cevap. Öğretmenin sorduğu bütün soruları cevapladım. Peki cevaplamanın eş anlamlısı ne? Mesela Yiğit, sen bugün sınava girdin mi?
Evet, bugün sınava girdim.
Çocuklar liselerde sınavlar var biliyorsunuz. Yiğit abiniz de lisede sınava girdi. Soruların hepsini cevapladı. Veya soruların hepsini ne yaptın Yiğit? Cevapladım yerine ne kullanabilirsin? Evet, evet, evet. Yanıt ver bana Yiğit. Aa!
Cevapladım yerine yanıt.
Evet, harikasın Mikail Rana. Yiğit bak, benim öğrencilerim senden önce cevap verdi. Öğrencilerimi bir alkışlayalım bakalım şöyle. Harikasınız çocuklar. Cevaplama kelimesinin yerine ne kullanıyoruz? Yanıt kullanıyoruz. Peki 6. cümleye geçiyoruz çocuklar. Hazır mıyız? Gölün çevresine iki katlı konutlar yapıldı. Bir dakika, konut, konut, konut. Ne demek konut acaba? Çocuklar şu an içerisinde yaşadığınız yer. Evet, şu anda siz nerede yaşıyorsunuz? Bu yayını nerede takip ediyorsunuz? Evinizde değil mi? İşte evle aynı anlama gelen kelimeye biz konut diyoruz. Dolayısıyla evin diğer adı konuttur çocuklar. Bunları da unutmuyoruz değerli anneler. Bu kelimeler sizin birinci sınıfta ve ikinci sınıfta en çok karşınıza çıkacak olan kelimeler. Dolayısıyla bunları unutturmayın. Bunları yazın. Bunlar mutlaka eş anlamlı kelime olarak yazılsın.
Bu kelimeleri mutlaka yazalım ve unutmayalım. Ve son olarak çocuklar öykü kelimesi var. Bunu da yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Öyküyle aynı anlama gelen, öyküyle eş anlamlı olan kelimeyi de bu videonun yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Instagram'dan da gönderebilirsiniz bana. Orayı geçtik. Şimdi çocuklar bir sonraki etkinliğimizde sizlerle birlikte bir bulmaca çözeceğiz. Görüyor musunuz? Bir matematik bulmacası bu. Evet, matematik çözeceğiz. Nasıl bir şey size göstereyim isterseniz. Şimdi 9 eksi 6. Bakın şurada bir şifre var. Çıkacak en sonunda. Yukarıdan aşağı Yiğit bak. Şöyle mor bir şekilde yukarıdan aşağı bir şifre çıkacak. Ama şifreyi bulabilmek için bu soruları doğru çözmemiz gerekiyor. Ben bunları sizlerle Telegram üzerinden de paylaşıyorum çocuklar. Oradan da tekrar çıktı alıp yapabilirsiniz. 9 eksi 6 yazıyla yazacağız. 9'dan 6 çıkarsa 3 kalır. Demek ki şifremizin ilk harfi Ç harfi. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. Bakalım kimler tahmin edebilecek acaba şifreyi? Şifremiz yukarıdan aşağı. Sadece morlara bakıyorsunuz. Ç. Ç'ymış. Bakalım devamı ne? 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Yazıyorum buraya. 8. Çocuklar doğru cevabı verince işlemleri bitireceğim. Hadi bakalım. Acaba şifremiz ne? Yukarıdan aşağıya doğru bakıyoruz çocuklar. 8'den 2 çıkınca ne kalıyor? 6 kalıyor. Evet, az çok tahmin edebiliyorsunuz değil mi şifreyi? Kimler tahmin edebiliyor şifreyi? Kuzey harikasın. Emir Mert süper. Devam edelim şifreyi bulamayan öğrencilerim için. 14'ten 10'u çıkarırsak hemen yazıyoruz. 4. Şifreye bakıyorum. Ç, I, K, A, R. 20'den 0'ı çıkarırsak çocuklar, bir sayıdan 0'ı çıkarırsak yine o sayının kendisi olur demiştik önceki derslerimizde. Dolayısıyla ne oluyor yukarıdan aşağı? Evet, az çok şekillendi değil mi şifre? Bakalım öğrencilerimiz doğru şifreyi yazıyor mu Yiğit? Kimler yazıyor?
Burak doğru şifreyi yazmış. Mete, Ali Bertu doğru. Selim, Serhat.
20'den 4'ü çıkaralım 16. Hemen onu da yazalım. 16. Evet çocuklar, yeni katılanlar için bugün misafirimiz benim yeğenim Yiğit şu anda bizim misafirimiz oldu. Ara ara sizleri de böyle davet edip canlı yayını birlikte yapabiliriz. Özellikle pandemi biraz daha hafiflediği zaman sizlerle de canlı yayınları gerçekleştireceğiz. 10'dan 3'ü çıkaralım. Hemen bakalım şimdi. 7, 7. Artık belli oldu gibi. 10, 20'den 5'i çıkarırsak, evet oraya rakamla yazıyorum ben de. 20'den 5'i çıkarırsak, 15'i çıkarırsak 5, 10'dan 4'ü çıkarırsak 6, 9'dan 1'i çıkarırsak 8, M'yi zaten vermiş. 19'dan 8'i çıkarırsak 11. Ne oldu Yiğit şifre?
Çıkartma işlemi.
Evet çocuklar, yukarıdan aşağıya şöyle baktığımızda şifreyi bulduk. Çıkarma işlemi. Çocuklar şifremiz çıkarma işlemi olacaktı. Tebrik ederim çıkarma işlemi cevabını bulup bizimle paylaşan öğrencilerimize. Peki bitti mi etkinliklerimiz? Hayır, tabii ki de çok güzel bir etkinliğimiz var sırada. Ama bir derin nefes alalım. Beğen butonuna basmayan öğrencilerimiz varsa beğen butonuna basabilirler. Bizi YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Bir şey kaçırmak istemiyoruz öğretmenim pandemi sürecinde özellikle diyorsanız bu kanallardan bizleri takip ederek her şeyi eksiksiz bir şekilde götürebilirsiniz. Peki iki tane problem gelecek sizlere şimdi çocuklar. Birinci problemimiz arımaya olan. Ben size okuyayım problemi, sonra birlikte çözelim, olur mu? Arımaya öğlen 13 çiçeğe, akşam 2 çiçeğe kondu. Arımaya bugün toplam kaç çiçeğe kondu? Hadi bakalım çocuklar, cevapları bekliyorum. Doğru cevap veren öğrencilerimizin cevaplarını hemen okuyacağım derken yine Selim, Reşat, Emir Mert, Emine Şevval, Attila, Zümra, Reşat, Leyla, Ilgaz, İrem Ulu, Attila yine, Derin buralarda mısın? Duru, Zeren, Elif hepiniz buralarda mısınız? Emir Duran harikasın. Ebrar süpersin Ebrar. Çocuklar yine her zamanki gibi Ali Bertu, Yaren, Emir Çoban, yine öğrencilerim harika. Görüyor musun Yiğit abileri?
Gerçekten hepsi harika ya.
Çocuklar şu anda birinci sınıfta artık öğrencilerime kolay geliyor bu sorular. Ben bazen zor sorular yapıyorum. Özellikle cuma günleri biraz daha zor ders yapıyorum böyle. Hem cumaya kadar sabırlı öğrencilerim hem de çok başarılı öğrencilerim takip ediyorlar. Zor soruları cuma gününe saklıyorum. Hadi bakalım, arımaya öğlen 13. Akşamda 2 tane çiçeğe konmuş. 13 2 daha. Yani 13'ün üzerine 2 tane ekleyeceğiz çocuklar. Cevabımız tabii ki de 15 olacak. Yan tarafta şakacı Şirin'i görüyorsunuz. Şakacı Şirin dün 8 arkadaşına, bugün ise 5 arkadaşına şaka yapmış. Bu Şirin, yani şakacı Şirin günde kaç arkadaşına şaka yapmıştır diye soruyor bu sefer de sorumuz. Hadi bakalım çocuklar, bu sorular sizin için çok kolay. Şakacı Şirin önce 8 arkadaşına şaka yapıyor. Daha sonra 5 arkadaşına şaka yapıyor. Toplamını soruyorum derken öğrencilerime bakıyorum. Bartu'yu gördüm. Hafsa'yı gördüm. Erdoğan, aferin. Fatih ve Ali, Reşat, Kerem. Of, o kadar hızlı gidiyor ki cevaplar çocuklar. Yetişemiyorum şu anda sizin hızınıza. Harikasınız. Yeni nesil gümbür gümbür geliyor. Görüyor musun Yiğit?
Gerçekten hepsi yani gümbür gümbür. Doğru cevaplar bir de ya.
Evet, hepsi doğru cevapları veriyor ve biliyor musun, önceden öğrencilerim kendileri yazamazken anneleri söylüyordu, onlar yazıyordu. Artık takır takır kendileri yazabiliyorlar. Hem kendileri yazıyorlar hem de çözüyorlar öğrencilerim, harikalar. 8 artı 5 13. Bu arada velilerimize bir şey söylemek istiyorum. Değerli velilerim, yeni soruyu açarken öğrencilerimizin birçoğu artık okuyabiliyorlar. İşlemleri de temel anlamda yapabiliyorlar ama eksiğimiz var, yazamıyorlar.
Bundan sonra cuma günleri, az önce zor sorular dedim ama cuma günleri full dikte çalışması yaptırabilirim bir süre. Çünkü öğrencilerimizin yazıları evet gerçekten düzeltilmesi gerekiyor. Hem güzellik olarak hem de doğruluk olarak yazıların düzeltilmesi gerekiyor. Her cuma sizinle dikte çalışması yapacağım. Sizler de bu dikte çalışmalarının resmini çekip bana uzaktan öğretmenim Instagram adresi üzerinden göndereceksiniz. Evet, unutmayın, bundan sonra her cuma uzun bir süre her cuma dikte çalışması yapacağım. Dikte çalışmalarını bana Instagram üzerinden göndereceksiniz ve ben de öğrencilerimin hatalarını mümkün olduğunca size geri dönüt vermeye çalışacağım. Cuma günleri ne günüymüş?
Dikte çalışması.
Dikte çalışması günü çocuklar, unutmuyoruz ve Temel Reis'li soruya geliyoruz. Temel Reis sabah 3 kutu, akşam 4 kutu ıspanak yedi. Ya ama bu kadar da kolay soru olmaz ki Temel Reis yani. Tabii ki de 3 ile 4'ü toplayacağız. 3 artı 4 eşittir 7 olur. Çocuklar, Kral Şakir Canan'a önce 9 balon, daha sonra 6 balon hediye etti. Hemen topluyoruz. 9 6 daha ne yapıyor diyoruz. 9'un üzerine 6 tane ekleyelim. Hadi Yiğit birlikte ekleyelim. Ben 6 parmak yapıyorum, sen say. 9'un üzerine 6 tane ekliyoruz.
9'un üzerine 6 tane eklediğimizde 15 yapıyor.
Evet ama tek tek ekleyeceğiz. Benim öğrencilerim birinci sınıf çocuklar. Şöyle ekrandan da ellerimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hadi sayalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tam 15 cevabını bulan öğrencilerime bir yıldız gönderiyorum buradan. Sizler bizim yıldızlarımızsınız çocuklar. Peki şimdi gelelim matematikte çok sevdiğim bir soruya. Bir tık daha zorlaştıralım işi. Bu arada Hatem öğretmenimizin sorularından devam ediyoruz bugün de. Biraz daha ortalama seviye çalışma yapmak istedim bugün. Çünkü gerçekten çok başarılı öğrencilerimiz var ama normal ortalamadan da bazı çalışmalar yapmak gerekiyor. Çok böyle ileri düzey çalışmalar bazen öğrencilerimizi bıktırabiliyorlar. Hazır mıyız çocuklar yeni soruya? Bir otobüste 13 yolcu varmış. Durakta 6 yolcu daha binerse, Yiğit binerse dediği için ne yapacağız?
Toplayacağız.
Evet, inseydi ne yapacaktık?
Çıkartacaktık.
Evet çocuklar, otobüse yolcu biniyorsa yolcu sayısı artar. O zaman arttığı için de toplama işlemini yaparız. 13 6 daha. Hadi ekleyelim yine 6 tane üzerine. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Dolayısıyla otobüste 19 yolcu oldu. Aman şoför abi çok da yolcu alma, pandemi süreci malum. Tıklım tıklım doldurma otobüsleri. Yeni soru geliyor. Sınıfımızda 6 tane kız, 7 tane erkek öğrenci vardır. Sınıfımızda toplam kaç öğrenci vardır diyor. Haydi bakalım çocuklar, cevaplar gelsin. İsimlerinizi okuyacağım ben de bu soruda.
İlk cevabı vereni merak ediyorum derken Attila ve Göktuğ, harikasınız çocuklar. Hemen ardından Reşat ve Çınar Pars, Toprak, Serhat, Fatih, Defne ve Sıraç. Neredesiniz Defne, Sıraç? Haydi bakalım Reşat, süper. Ahmet Arif, süpersin Ahmetciğim. Selen, İrem Ulu, daha birçok öğrencimiz bize doğru cevabı ulaştırdılar. Tabii ki de cevabımız 6 ile 7'yi toplayınca bulacağımız cevap. 6'nın üzerine 7 tane ekleyeceğiz. 7'nin üzerine 6 tane ekleyeceğiz. Çocuklar, tabii ki de her zaman büyüğün üzerine küçüğü ekleyeceğiz ve 13 cevabını bulacağız. Nasıl Yiğit, öğrencilerimiz dersimiz beğendi mi? Güzel, keyifli geçiyor mu?
Bence çok keyifli geçiyor dersler.
Evet.
Zaten önceden de izliyordum. Herkesin de devamlı olarak izlemesini tavsiye ederim.
Bir de çok zeki öğrencilerimiz Yiğit. Yani <clears throat> gerçekten YouTube'dan bizi takip eden öğrencilerimiz çok başarılı çocuklar. Onlarla ders yapmak acayip eğlenceli benim için de. Çünkü sorduğum soruya hem Instagram üzerinden bana dönüyorlar, Telegram'dan hepsi takip ediyor. Onlara özel bazı sorular gönderiyorum oradan. Her alandan takip ediyorlar. Facebook'ta var Uzaktan Öğretmenim kanalı. Öğrencilerimize pandemi sürecinde faydalı olmak için bütün kanalları kullandık resmen. Çocuklar, yeni soruda bir bilgi var. Alfabemizde 8 ünlü 21 ünsüz harf vardır. Hatırlarsanız bunun çalışmasını yapmıştık. Yeri gelmişken hatırlayalım. Ünlü harflerimiz nelerdi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleriydi. Yeri gelmişken bunu da bir tekrar etmiş olduk. 8 tane ünlü harf var. Peki kaç tane ünsüz harf var? 21 tane. Bizden ne istiyor? 21'in üzerine 8'i eklememizi istiyor çocuklar. Şu toplama işlemini size göstermiştim geçen günler. Eğer takip edemediyseniz çıkarma işlemi ikinci seviye ve toplama işlemi ikinci seviye videolarımız var. Onlara mutlaka bakın. Birler basamağında 1 ile 8'i toplayacağız. 8 bir daha ne yapar? 9 yapar. 2'yi aşağı indireceğiz. Altta bir rakam olmadığı için hop olduğu gibi aşağı indirdik. Alfabemizde tam 29 tane harf var. Peki nasıl gidiyor çocuklar? Güzel. Peki toplama işlemini yine kullanacağımız bir yer çocuklar. Şu kelimeye dikkat. Fazlası. Fazlası kelimesiyle, fazlası sözcüğüyle karşılaştığınızda her zaman toplama işlemi yapacaksınız. O zaman 10 sayısının 5 fazlasını soruyor bize. 10 sayısının 5 fazlasını sorarsak ne yapacağız? Onun üzerine 5 tane ekleyeceğiz ve hangi cevabı bulacağız?
15.
<clears throat> 15 cevabını bulacağız sevgili öğrencilerim. Tabii bu sorular benim öğrencilerim için çok kolay sorular olduğu için Yiğit abileri, Yiğit abisi, çocuklar bunları çok rahat yapıyorlar. 15 cevaplarını görüyorum şu anda. En çok cevap verenlerin isimlerini ben kullanıyorum sorularda, biliyor musun? Ertesi gün en çok cevap veren öğrencilerin isimlerini sorularda kullanıyorum. <clears throat> <clears throat> Toplandığımızda 5 kişiydik. Daha sonra 6 kişi daha geldi. Çocuklar 5 kişi var burada. 5 kişi. Sonra bunların yanına 6 kişi daha geliyor. Şimdi 6 kişi daha geldiği zaman ne oluyor? Sayıları artıyor. Arttığı için hangi işlemi kullanacağız? Toplama işlemini tabii ki yapmamız gereken şey 6 artı 5 yapacağız ve 6'nın üzerine 5 ekleyeceğiz. Unutmayın, büyüğün üzerine küçüğü ekleyeceğiz ve 11 cevabını bulacağız. Şimdi günün sonunda zor bir soru soruyorum Yiğit. <clears throat> Zor soruya hazır mısın?
Hazırız.
Çocuklar sizler de zor soru için hazır mısınız? <clears throat> Kendine güvenenler. Hazır mısınız? Haydi bakalım o zaman yeni bir soru geldi. Eyvah! Benim öğrencilerim bu soruyu acaba yapabilir mi? Bilemedim şimdi. Çocuklar iki tane kişi görüyorsunuz burada. Birisi Tuğçe. Tuğçe'nin boyu 77 santimetre diyelim. 77'yi bilin siz. Uzunluk ölçülerini görmediniz. Tuğçe'nin boyu 77. Hemen şöyle düzeltelim. Çok güzel. Sami'nin boyu ise, aha, Sami'nin boyu da 56'ymış. Yiğit, bu konuda ne düşünüyorsun? 77, 56. Evet, bize neyi soruyor? Çocuklar dikkat edin. Buna göre Tuğçe'nin boyu kardeşi Sami'nin boyundan kaç metre daha uzundur? Metre mi? O santimetredir ya. Kaç santimetredir o? Herhalde bir insanın boyu 77 metre olamaz değil mi? Kaç santimetre daha uzundur? Yani sizi ilgilendiren kısım şu çocuklar. 77, 56'dan kaç fazladır? 77, 56'dan kaç fazladır? Günün zor sorusu bu. Hadi bakalım öğrencilerim, siz yaparsınız bunu. Zor soru dediğime bakmayın. Sizlerle biz neler neler yaptık, neler neler çözdük. Hadi bakalım, beğen butonuna basmayan varsa çocuklar onu da hatırlatmış olalım. Günün son sorusu 77, 56'dan kaç fazladır? Yani Tuğçe Sami'den kaç fazladır diye soruyorum. Cevaplar doğru geliyor mu Yiğit abisinden bakamıyorum şu anda.
Vallahi cevaplar gerçekten şu an çok fazla ve hepsi de doğru geliyor neredeyse.
Ya işte benim öğrencilerim ya. Sizinle gurur duyuyorum çocuklar. Yeğenimin yanında beni gururlandırdınız. Sizlerle gurur duyuyorum. Tebrik ediyorum. Ne yapacağız çocuklar? İki şey arasındaki farkı soruyorlarsa ne yapacaktık? Büyükten küçüğü çıkaracaktık. Biz bunları gördük. Öğretmenim önce birler basamağı 7'den 6'yı çıkaracağız. 7 taneden 6 tane çıkarırsak 1 cevabını buluruz. 7'den bunun cevabını bulduk ya, onlar basamağına geçtik şimdi. 7'den 5 taneyi çıkarırsak da 2 cevabını buluruz. 2, 21 cevabını veren öğrencilerimi alkışlıyorum. Çocuklar sizlerle bugünlük dersimiz bu kadar. Yarın yine 18.30'da görüşmek üzere. Yiğit, bugün bize eşlik ettiğin için sana çok teşekkür ederiz.
Ben sizlere çok teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi ve çok bilgili bir ders oldu gerçekten.
Çok teşekkür ederiz. Evet çocuklar, Yiğit abimize size bay bay diyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın 18.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.